14. Bölüm. Namazı huşu ile kılmak. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Namazı huşu ile kılan inananlar kurtuluşa ermiştir. Müminin Suresi 1-2. Huşu kelimesi korkmak, çekinmek gibi kalbin faaliyetlerinden sayılır. Bazı fakihler manaya ek olarak namazda sağa sola bakmamak, oynamamak gibi davranışları da huşudan sayarlar. Namazı huşu ile kılmak farz mı yoksa fazilet mi olduğunda alimler ihtilafa düştüler. Farz diyenler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu hadisini delil olarak getirdiler. Namaz ancak kulun aklını vererek kıldığı namazdır. Ayetlerden ise şu ayeti ileri sürerler. Namazı beni hatırlamak için kıl. Taha 14. Namazda gafil olmak zikretmenin zıttıdır. Bir ayette de şöyle açıklanmaktadır. Gafillerden olma. Araf 205. Beyhaki Muhammed İbni Şirin'den Resulullah'ın şöyle dediğini belirtiyor. Ben sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılarken gözlerimi havaya kaldırdığım için bu ayet nazil oldu. Abdurrezzak radıyallahu anh buna ek olarak dedi ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namazda huşu içinde olmamızı ve gözlerimizi secde yerinden ayırmamamızı emretti. Hakim ve Beyhaki Ebu Hureyre'den rivayet ettiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namazda başını yukarı semaya kaldırınca bu ayet indi ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başını yere eğdi. Hasan Basri radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet etmektedir. 5 vakit namaz birinizin evi önünde akan nehir gibidir. O kişi ırmakta 5 defa yıkanırsa onda hiç kir kalır mı? Bu şu demektir. Kişi 5 vakit namazı huşu ile kıldığı zaman büyük günahlar hariç bütün günahlardan temizlenir. Şayet huşu ile namaz kılmazsa namaz kendisine iade edilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Namaz kılmak, hacca gitmek, Beytullah'ı tavaf etmek ve diğer ibadetler Allah'ı hatırda tutmak için farz kılınmıştır. Hatırlanan Allah hakkında kalbinde saygı ve ürperme duymayınca böyle bir zikrin ne kıymeti vardır? Başka bir hadiste sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kulun kıldığı namaz kişiyi çirkin ve kötü davranışlardan alıkoymuyorsa ancak onu Allah'tan uzaklaştırır.
Bekir İbni Abdullah dedi ki: Ey insanoğlu! Allah'ın huzuruna izinsiz girip kendisi ile aracısız konuşmak istersen bunu yapabilirsin. Kendisine bu nasıl gerçekleşir diye sordular. Bekir İbni Abdullah şöyle cevap verdi. Abdestin şartlarına riayet ederek abdest al. Namaz kılacağın yere git. İşte o zaman Rabbinle aracısız buluşmuş ve konuşmuş olursun. Hazreti Ayşe radıyallahu anh buyurdu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile karşılıklı konuştuk. Namaz vakti girdiği zaman Allah'ın büyüklüğü ile öylesine meşgul oluyordu ki adeta bizi tanımazdı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah kulun bedeni ile kalbinin beraber olmadığı namaza bakmaz. Anlatıldığına göre Allah'ın dostu İbrahim aleyhisselam namaz kılmaya başladığında kalbinin atışı 2 mil öteden duyulurdu. Sa'idun Tenuhi radıyallahu anh namaz kıldığında sakalından gözyaşları dökülürdü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem adamın birini namazda sakalı ile oynarken gördü. Şayet bu kişinin kalbinde Allah korkusu olsaydı azalarıyla oynamazdı dedi. Rivayete göre Hazreti Ali kerremallahu veçhe namaz vakti girdiği zaman titremeye başlar ve rengi solardı. Ona sana ne oluyor ey müminlerin emiri dediklerinde o göklere ve yerlere verdiğinde korktukları halde almadıkları ve benim kabullendiğim emanetin eda etme vakti geldi diye cevap verirdi. Hazreti Ali'nin oğlu Hasan radıyallahu anh abdest aldığı zaman rengi sararmış. Ona neden abdest alırken rengin sararıyor diye sorduğunda kimin huzuruna çıkacağımı biliyor musun derdi. Haremül Üseme radıyallahu anh'tan namazı nasıl kıldığını sordular. O da şöyle cevap verdi. Namaz vakti geldiği zaman erkanına uygun abdest alırım. Namaz kılacağım yere gider, vücudum dinlensin diye kısa bir süre otururum. Sonra namaza şöyle dururum. Kaşlarımın arasında Kabe, ayaklarımın dibinde Sırat Köprüsü, sağımda cennet, solumda cehennem, arkamda ölüm meleği olan Azrail'i düşünerek korku ve ümit ile tekbir alarak namaza başlarım. Fatiha ve Zamm-ı Sure'yi usulüne göre okurum. Huşu ile rükuya ve secdeye giderim ve o şekilde namazı bitiririm. Kabul olup olmadığını da bilmem. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle dedi.
Normal iki rekatı huşu ve tefekkür halinde kılınan namaz, bir gece huşusuz ve tefekkürsüz kılınan namazdan daha hayırlıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ahir zamanda ümmetimden öyle insanlar gelecek ki, gönüllerinde dünya sevgisi olduğu halde camilerde halkalar oluşturup dünya işlerini konuşacaklar. Onlarla oturmayınız. Hasan Basri radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini söyledi. Size insanlar arasında en hırsız kimdir söyleyeyim mi dedi. Sahabe evet ya Resulallah dediler. Namazdan çalandır dedi. Sahabe nasıl namazdan çalınır ya Resulallah? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Rükuları ve secdelerini tam yapmayarak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadiste şöyle buyurdu. Kıyamet günü insan ilk olarak namazdan hesaba çekilecektir. Şayet namazda herhangi bir kusur çıkmazsa hesap kolay geçer. Şayet eksik çıkarsa Allah meleklere onun nafile namazı varsa onları farzların yerine sayın der. Diğer bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kişiye verilecek en iyi hediye iki rekat namaz kılmasına izin vermektir. Hazreti Ömer radıyallahu anh namaza duracağı zaman her yanı titrer ve dişleri birbirine vururdu. Sana ne oluyor diye sorulduğunda şu cevabı verirdi. Emaneti yerine getirmenin ve farzı eda etmenin zamanı geldi. Bilmiyorum onu nasıl başaracağım. Rivayet edildiğine göre Half İbni Eyyub bir gün namaz kılarken kendisini arı sokar ve kan akar. O bunu hissetmez. İbni Said oradan geçerken onu görür. Half'e kanı gösterir. Half elbisesini yıkar, ona şu soruyu sorarlar. Arı soktuğu halde nasıl hissetmedin? O şöyle cevap verir. Allah'ın huzurunda yukarıda Azrail, solumda cehennem, ayaklarımın altında Sırat Köprüsü olduğu halde nasıl hissedebilirim? Amr İbni Zerrin kendisini ibadete vermiş derviş bir kişiydi. Eli kanser olduğunda doktorlar elini kesmek mecburiyetindeyiz dediler. O da kesebilirsiniz dedi. Doktorlar seni iplerle iyice bağlamadan kesemeyiz dediler. O da hayır, ben namaza durduğum zaman kesiniz dedi. Namaza durdu, elini kestiler ve o hiçbir şey hissetmedi.